Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben böyle biraz düzenleyicilerle uğraşıyordum ve artık size bir merhaba demek istedim. Biraz çektim. Şu an size mutfağımın arka yüzünü göstermek istiyorum. Çünkü bir tarafı düzenlerken haliyle bir tarafı da batırmış oldum. Şimdi biraz onları size göstereceğim. Evet, şurayı görüyorsunuz. <laughs> Burası sahnenin arka tarafı. Şimdi birkaç bir şey daha var. Onları da koyayım diyorum. Hazır ortalığı <laughs> dağıtmışken. Makarnalardan da koymak istiyorum. Onlardan da koyalım, ondan sonra yerleştirmemi yapacağım. Evet, şöyle son iki kabım kaldı. Onlara da şöyle makarnalarımdan koymak istiyorum.
Sesten kurtuldum.
Gürültülü mü?
Evet, koyarken oldu. Arkadaşlar bir de ben de buradayım. Şimdi ikinci kapımıza kıvrıklı makarna döküyoruz.
Evet.
Ses ses 1 2 1 2 yapamadı. Anne bak, kutu yani pakette az düdüklü makarna kalmış.
Evet. Şöyle gayet güzel oldu bence. Acayip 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 karıştırdım buraları düzenlerken.
Evet, dağınık dağınık.
Evet, dağıttık.
Şöyle burayı boşaltacağız.
Şöyle düzenlediklerimizi şöyle bir tezgahın üstüne alalım. Neler yapmışız.
Evet. Şu an şu nohutu ben alayım. Burada bazı kurular var. Şöyle.
Evet, Hira da bana yine her zamanki gibi yardım ediyor. Evet anneciğim, sen de getir onlardan. Öyle de hepsini alma Hira.
Tamam.
Dökülür. Ver bana.
Al anne. Şunu da ben yerleştireyim. Hiç ağır değil. Evet. Şimdi son kavanozumuzu da buraya yerleştirelim.
Şimdi şöyle dağınık koydum. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle ürünler de çok düzenli ve temiz görünüyor.
Anne hani bakkallarda olur ya, sanki öyle raflara dizilmiş kutular gibi.
Değil mi? Güzel oldular hakikaten.
Evet.
Şimdi şu eski saklama kaplarımı da tekrar yıkayacağız bugün. Onları da yine böyle kalan nohut fasulyelerimden koymak istiyorum. Zaten çok bir şey kalmadı dışarıda. Hani küçük falan dedim ama gayet güzel de topladı her şeyi. Bunlara da gene dediğim gibi kalan ürünlerden koyarız. Bunlar daha çok alıyor haliyle. Evet, şöyle benim en alt çekmecemde şöyle aşırı karışık bir çekmece var. Şimdi ben burayı bu saklama kaplarını yerleştirip böyle kiler çekmecesi gibi kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten aşırı karışık, hem de böylelikle düzenlemiş de oluruz.
Evet.
Düzenli yerleri göstermiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Düzensiz yerleri gösteriyoruz. Mantıklı olan bu.
Bu ikinci mikser mi?
Evet. Şöyle çekmecemi gördüğünüz gibi boşalttık.
Boşalttık.
Evet, Hira da bana yine yardım etti. Şurada görmüş olduğunuz altına bir şey sermeden kullandığım için böyle aşınmalara sebep oldum maalesef.
Bez.
Şimdi burayı güzel bir önce bir kabasını alalım. Bezimizle.
Anne o bez sulu değil mi?
Hı hı. Şöyle biraz bir şey fıslatalım.
Şimdi bunun altına acaba havlu kağıt falan mı koysak ki şimdi? Evet. Bunun altına havlu kağıt mı koysam, böylece bıraksam mı bilemedim ama öyle de güzel görünmez sanki. Ben bunun altına şöyle havlu kağıt sereyim. Çünkü dediğim gibi sunta aşındığı için güzel görünmüyor. Gerçekten lekeli gibi görünüyor ama öyle değil. O yüzden ben oraya şöyle bir havlu kağıt sereyim. Ondan sonra ürünleri yerleştirelim. Evet, şöyle peçeteyi, havlu kağıdı şöyle aldım. En azından güzel görünsün. Kullanışlı olur mu? Vallahi hiçbir fikrim yok. Şöyle. Aynen. Şöyle olabilir sanki. Değil mi Hira?
Evet anne.
Bence güzel oldu.
Nasıl sığdırdığını anlamadım ama biraz boşlukta kaldı.
Evet. Böyle 4 buraya 4 oraya koydum. En azından güzel bir görüntü olsun. Hiracığım sen bana kaplardan verir misin tek tek?
Tabii. İlk önce
Evet, pirinci ver önce Hira. Onu ön tarafa koyalım. Onu çok kullanıyoruz biz.
bu mu pirinç?
He, pirinç.
Tamam. Al bakalım.
Ver.
Pirinç biraz ağır. Yani çok ağır değil ama. Bak şu çok hafif. Bu ne?
İnce bulgur ver.
İnce bulgur.
Hı hı.
Ha, ağırmış.
Makarnalardan da verebilirsin. Onları da ön tarafa koyalım anneciğim.
Tabii. Şöyle 3 tane makarnayı şöyle dizelim öne.
Bana bir tane ver şimdilik. Ben onları koyayım.
Tamam. Önüne alalım şöyle.
En sevdiğimiz. Ha, bunları şöyle koyalım. Dur.
Düdüklü makarna.
Ha?
Düdüklü makarna.
Aynen.
Yanlarına çok yaklaştırmayacak mıyız?
Bir tane daha ver.
Tamam. Bir tane daha makarna ve benim eskiden en sevdiğim makarna.
Kıvrıklı. <laughs> Biz buna kıvrıklı diyoruz.
Evet, çünkü kıvrıklı zaten.
Çünkü kıvrıklı <laughs> yani. Ver.
Nohut.
Mercimek. <laughs> Ah canım yavrum.
İşte gerçek nohut. Gerçek nohut bu.
Ver bakalım. Bu nohut. <laughs> Hira'nın nohut dediğine bakar mısınız? Mercimek çocuğum, mercimek. Gören de yani hiç öğretmedim sanacak. Ver bakalım. Bu? Bu ne yavrum? Bu ne Hira?
Nohut. Nohut.
Aferin. İlk bilmeye bildin çocuğum.
İlk nohut. İnce pirinç. İkinci.
Evet, Adem bunu bize çiğ köfte yapacak diye almıştık. Hala yapmadı.
Evet ve fasulyemiz.
Aferin.
Ve son olarak üçüncü ince bulgur.
Ne o?
İnce bulgur.
Bakayım. Ha, normal bulgur bu Hira.
Ha, normal bulgur.
Tabii bu normal.
Anne biraz boşlukta kaldı.
Şimdi bunları bir düzeltelim şöyle. İşte bundan bahsediyordum. Ya ben olmaz demiştim.
Çok
Bu çekmeceye asla olmaz demiştim ama oldu.
büyük olursa anne büyük olursa vallahi hiç olmaz.
Yani ben biraz böyle seyrek yaptım. Yerim var diye.
Evet.
Fakat dediğim gibi siz böyle sık sık koysanız bile eminim yer kalacaktır. Evet. Evet, hadi bakalım. Hira da yardım etmek istedi. Yes. Evet, tekrardan merhaba. Yine geldim farklı bir <laughs> projeyle. Ya aslında bir sıkıntım var. Evet, doğalgaz boruları benim ocağımdan görünüyor ve bu beni çok rahatsız ediyor. Dediğim gibi yani buna bir çözüm bulamadım. Önce boyamaya cesaret edemedim. Hani olur mu olmaz mı emin olamadım ama son düşündüm jütipiyle mi sarsam? O da dedim ne kadar temiz olabilir ki? Sonuçta oraya sürekli bir şeyler sıçrıyor ve silmek zorunda kalıyorsun. Ha, boya da böyle inanılmaz sonuç verir mi onu da bilmiyorum açıkçası ama deneyeceğim. Şöyle Rich'in, şu an ters görünüyor farkındayım ama mecburum. Şöyle Rich'in Multi Surface boyasından aldım. Numarası 2100 yani 2100 mat. Evet, mat beyaz boyasından aldım. Yani bana kalsa inanın bir kat sürerim ve öyle kalsın ama okuduğum ve araştırdığım kadarıyla öyle olmuyor o işler. Şimdi bunu böyle bir çalkalıyormuşuz. Öyleymiş. <laughs> Çalkalıyorum şu an. Şöyle bir tane kullanmadığım kap vardı. Bunun kapağı da var. Bilerek kapağını da kapaklı bir şey seçtim. Kullanmıyordum zaten ki hani olur da boya falan artarsa kapağını kapatırız. Kurumaz diye yani öyle düşündüm. Şimdi şundan biraz kabımıza alıyoruz. İlk katta yarıya, yani koyduğum boya kadar, şöyle biraz indireyim sizi. Koyduğum boya kadar, yani yarısı da su koyacakmışız. Yani öyleymiş. Şöyle minik de aldım yeter diye ama korktum şimdi. Neyse ya, ben şimdi biraz bunu bir ilk kat olarak şöyle azıcık aldım. İnanın hiçbir fikrim yok. Başımıza ne gelecek yaşayıp göreceğiz. Sonra bir saniye.
Sonra şöyle azıcık bir su aldım ve kabımın içerisine şöyle, ay bu yeterlidir inşallah, fazla dökmemişimdir. Ay bir de şu komediye bakar mısınız? Şöyle bir de fırça sipariş vermiştim boyayla. Ama yemin ederim böyle oyuncak gibi geleceğini bilmiyordum. Yani daha faydalı bir şey gelir diye düşünmüştüm ama inanılmaz minik. Zaten şöyle. Evet. Zaten şurası çok böyle minik bir yer olduğu için açıkçası çok da yani kasmıyorum. İlla ki bir şeye benzer. Yani şimdiki görüntüsünden bence daha da güzel olacaktır. Şimdi ben bunu böyle karıştırıyorum canım arkadaşlarım. Bunu böyle karıştırıyorum. İyice böyle birbirine karıştı. Aslında evet, sizi böyle aldık. Aslında şunun arkasına ben şöyle bir geçeyim. Evet, şuradan bir bakayım. Evet, gayet güzel. Aslında şunun arkasına kağıt falan da koyacağım ama önce gerçekten bir denemek istediğim için şöyle fazlasını kenarlardan alıyorum ve aa, sevdim, tamam. Olacak gibi. Sizi şöyle daha güzel bir yere alayım ben ve devam edelim. Evet, şöyle bir resim kağıdı getirdim ki şuralarda falan boyarken sıkıntı olmasın diye yavaş yavaş üste çıkararak bunu götürürüm diye düşündüm. Şöyle hemen, biraz da heyecanlıyım ya. Ya olmazsa. Sonra diyorum ki en kötü ne olabilir ya, boş ver diyorum. Ama bu boya yeter mi ondan bile emin değilim valla. Şöyle. Şu kabloya tutacak mı onu da bilmiyorum ki. Bakalım tuttuğu yere kadar ya, ne yapalım. Evet. Şöyle yani bulaşığı kaldı desem yeridir ama yine de şöyle fırçamı temizleyeceğim. Şöyle fırçamı temizleyeceğim. Fırçamı yıkayacağım. Şu kabın da ağzını kapatacağım. Çünkü yarın yine bu saatlerde falan İkinci katını yine birlikte boyarız. Şöyle size net bir şekilde de çekmek istiyorum. Yani tabii ki kapanmadı ama ilk kata rağmen sanki iyi oldu gibi geldi bana. İnşallah ikinci katında ve üçüncü katında da güzel bir sonuç alırız. Evet, şöyle ikinci katını da ben boyadım. Bence gayet güzel oldu. Yani şöyle ikinci katını da attım boyanın. Bence gayet güzel oldu. Tabii ki birkaç kata daha ihtiyacı var bence. Sonuç sonra güzel olacaktır. Yani böyle kapanana kadar bence boyanabilir. Gayet de güzel oldu. Bu kadar bile beklemiyordum biliyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.